Faaliyetimiz uzun yıllar Osmanlı zamanından, Selçuklu zamanından başlayan bir süreçle özellikle sabah namazıyla birlikte esnafların bereket duasıyla birlikte iş yerlerini açması bir gelenek haline imiş. Ama son zamanlarda, Osmanlı'nın da son zamanlarında, ülkemizde de daha sonraki süreçte bu gelenek genel anlamda biraz ne diyelim eskişilmiş. Ama şimdi ülkemizin her tarafında buna benzer faaliyetlerin yeniden canlandırılması süreci içerisinde olduğunu duyuyoruz, görüyoruz. Biz de Rize'mizde inşallah bunu tekrardan hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın bilgisine, ilgisine sunuyoruz. Hemen her cuma sabah namazıyla birlikte kahvaltımızı, sohbetimizi yaptıktan sonra esnafımızla birlikte, hocamızla, muhtarımızla, başkanımızla ve diğer bütün arkadaşlarla birlikte duamızı yapıyoruz. Ama şunu arzu ediyoruz. Bundan sonra, bizden sonra inşallah bu geleneğin her hafta aynı zamanlarda yapılmasını arzu ediyoruz. Olabildiği kadarıyla. İnşallah ne diyelim, böyle bir hem dua hem ibadet hem bir gelenek olarak yeniden toplumumuzda yer edinir diye dua ediyoruz. Duamızda buyurun hocam.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Namazlarımızı kıldık, bir araya geldik. İlimize, ülkemize, insanımıza bereketler ihsan eyle. Mahsullarımızı bereketli eyle. Tacirlerimizin, halkımızın ticaretlerinde bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Allah rızası için varlığımızın, mahsulumuzun bereketli olması için Allah rızası için El Fatiha.
Böyle hep birlikte duamızı yaptık.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Haydi güle güle.
Hadi selamlar.
Allah razı olsun başkanım.
Hayırlı bereketli olsun.
Esselamu aleyküm başkanım.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Selamünaleyküm. Bereketli olsun. Merhabalar, bereketli olsun. Hayırlı işler. Güzel, güzel maşallah. Selamünaleyküm. Sağ olun, sağ olun. Hayırlı işler, hayırlı işler. İyiyiz, iyiyiz. Siz iyisiniz. Hayırlı işler, bereketli olsun. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hadi Allah'a emanet olun.